Arkadaşlar merhaba. Felsefe ve düşünce tarihine dair müzakeremize devam ediyoruz. Bugün sizlerle Scott Peck'in Az Seçilen Yol adlı eserine dair yaptığımız müzakerelerde on dokuzuncu bölümdeyiz. Bugünkü müzakere başlığımız bağımlılık. Bildiğiniz üzere önceki müzakerelerimizde sevgi ve aşk kavramını analiz etmiş ve birbirleri arasındaki farka değinmiştik. Şimdi bugün aslında bir nevi sevgiyle beraber tanımlanan bağımlılık kavramının sevgiden ne kadar farklı olduğunu ve insanların yaşamına ne kadar çok etki ettiğini Scott Peck'in tecrübelerinden hareketle analiz edeceğiz. Şimdi Scott Peck'e göre sevgiyle ilişkilendirilen en önemli kavramlardan bir tanesi de bağımlılıktır. Ama bu ilişkilendirme çok çok yanlış bir ilişkilendirme olarak karşımıza çıkar. Çünkü insanların hayatına baktığımız zaman sevdiği insanla aralarında herhangi bir sorun oluşursa bu sorunun onu bitireceğini, yok edeceğini, hatta bu sorun böyle devam ederse kendine bile zarar verecek duruma gelebileceğini söyleyen insanlar vardır. İşte bu insanlar aslında Scott Peck'in ifadesiyle, bir psikoterapist olan Scott Peck'in ifadesiyle karşısındakini sevmesinden dolayı bunu söylemekte, böyle davranmakta değil. Aksine kendi bencilliğinin bir sonucu olarak bu tip bir davranış biçimine ya da söyleme girmektedir. Şimdi Scott Peck kendisine gelen hastalardan, sevdiği kişilerden ayrılma noktasına gelen ya da evliliğini bitirme noktasına gelen kişilerin ben ondan ayrılamam, işte onsuz yapamam şeklinde ifadelerinin karşısındakine karşı bir sevgi bildirimi değil, tam tersine kendi acizliğinin ve asalaklığının bir sonucu olarak bunun söylediğini ifade ediyor. Neden böyle bir şey söylüyor? Çünkü Scott Peck'in ilk müzakerelerden itibaren söylediği bir söylemi vardı. Neydi o? Sevginin disiplin ve irade gerektirdiği söylemi. İşte burada da aynı şeyi söylüyor. Diyor ki sevgi eğer gerçek bir sevgi ise burada irade ve özgürlük gereklidir. Eğer bu irade ve özgürlük yoksa karşımızdakini kısıtlamaya dönük ya da kendimizi başkasına bağımlı hale getirmeye dönük bir eylem varsa buradaki sevginin gerçek ve yetkinleşmiş bir sevgi olduğunu söylemek de zordur. Şimdi bağımlılığı sevgi gibi görmek aslında kişinin bir takım doyurulmamış duygularının ya da eksik yönlerinin karşı taraf tarafından doyurulmasını talep etmektir. Ve burada kişi karşısındakini düşündüğünden, karşısındakine değer verdiğinden ya da onunla ortak bir eylem alanı geliştirdiğinden değil, sadece kendisindeki ilgi eksikliği, beğeni eksikliği ya da kendisine dair geçmişte yaşadığı travmaların rehabilite edilmesi için giriştiği bir gayrettir diyor ve bu patolojiktir diyor. Yani bağımlı bir kişi sürekli olarak ben merkezlidir, sürekli olarak karşısındakini tüketir ve sürekli olarak kendisiyle ilgilenilmesini bekleyen bir insandır. Ve bundan dolayı da zihinsel bir hastalığın tezahürü olarak Scott Peck tarafından ifade edilir. Şimdi aslında insanların hepsi sevilmek, beğenilmek ve birileri tarafından gözetildiğini bilmek ister. Yani bu doğal bir şeydir. Fakat bu doğal olmakla birlikte bunu biz yaşamımızı belirleyici, yaşamımızı yöneten bir etkinlik haline getiriyorsak o zaman davranış bütünlüğümüzü bozarak kendi yapmamız gereken şeyleri yapmak yerine karşımızdaki insanların yaşam alanlarını daraltarak bunu ne yapmaya çalışırız? Tatmin etmeye çalışırız. İşte hastalık olan boyut bu. Yoksa tabii ki insanlar eşine, çocuklarına, ailesine, ebeveynlerine, arkadaşlarına değer verir. Onları gözetir. Ama bu yaklaşım biçiminin o kişinin yaşam biçimini yönetmesi ya da o kişinin diğer kişiye tamamen hayatını tahakküm edecek şekilde aşırı bir boyuta gelmesi, işte patolojik olan yön bu şekilde ortaya çıkmaktadır. Ve bu kişilerin davranış bozukluğuna pasif bağımlı kişilik bozukluğu şeklinde bir teşhis koyuyor. İşte pasif bağımlı kişilik bozukluğuna sahip olan kişiler sevilmeyi ve beğenilmeyi sürekli olarak isterler. Ve bu sevilme ve beğenilme isteği başkasının sevilme ve beğenilme isteğini öyle bastırır ki sadece ve sadece kendilerinin ilgi odağı ve kendilerinin merkezde olmasını isteyen bir noktaya gelirler. Şimdi günümüzde şöyle bir durum söz konusu. Özellikle sosyal medya için söyleyebiliriz. İnsanlar işte beğeni almak için, sevgi gösterisinde bulunmak için ya da öne çıkmak için bazen insanın hem kişiliğine, kimliğine, insani değerlerine ve ahlaki öğretilerine aykırı bir şekilde ne yapıyor? O sevgi ve ilgi beklentisiyle aşırılıklara kaçıyor. İşte aşırı derecede sevilme ve beğenilme isteği aslında kişideki patolojik bir durumu da gösteriyor. Şimdi hocam yani insan sevilmek, beğenilmek istemez mi? Yani her insan sosyal medyaya bir şey koyduğu zaman sevilmeyi, beğenilmeyi, takdir edilmeyi ister. Bu çok doğal bir şeydir. Ama burada bir fark var. Yani kişinin insanlığa, topluma, düşünce tarihine ya da sanata, estetiğe ve görsel açıdan insanlara katkı yapacak şeyleri ortaya koymasıyla, bunların takdir edilip beğenilmesiyle insanların aşırılıklarla ve insanların değer dünyasını yerle yeksan edecek, fikirsel açıdan onların duygu durumlarını bozacak şekilde olanların takdir edilmesi arasında fark var. Şimdi ortaya konulan üründe insanlara katkı yapacak herhangi bir duygusal, sanatsal, estetik bir şey ortaya koymaksızın aşırı ilgi patlamasının olması ne yapıyor? İnsanları birden yükseklere çıkartıp birden aşağılara indirebiliyor. Onun için de gerçek anlamda sevgi ve beğeni bu şekilde patlamalarla gelen bir sevgi ve beğeni değil. Scott Peck'in de dediği gibi hem aile yaşamımızda işte sevdiğimiz insanlarla hem de sosyal medyada sizlerle olan etkileşimlerimizde patlamalarla, aşırılıklarla ya da uç noktadaki fikirlerle, düşüncelerle, yaklaşımlarla değil, insanların damıtılmış zevklerle, damıtılmış fikirlerle, insanlığa katkı yapacak görüşlerle uzun soluklu bir yolculuğun sonunda elde edilen şeyler olması gerekir. Bu dediğimiz gibi hem bireysel alanda sevgi alanlarımızı inşa ederken hem de sosyal medya alanlarında düşünce dünyamızı, düşünce penceremizi oluştururken geçerli olan bir şey. Şimdi bütün bunlarda şunu görüyoruz. Sevilme, beğenilme ve takdir edilmenin kendi içinde bir e, sistemi olması lazım. Scott Peck'ten hareketle söyleyecek olursak bu sistemin temel unsuru bir özgürlük, ikincisi irade ve üçüncüsü de emek. Yani bir insan özgür olacak, irade sahibi olacak ve emek ortaya koyacak. İşte bunları yaptığımız zaman, yani ilişkilerimizde, aile içerisinde özgürsek, özgürlükten kastımız yani kararlarımızı kendimiz verip ve bu kararlarımızı verdikten sonra da sorumluluklarını alabiliyorsak ve sonrasında karşımızdaki insanları tüketmek yerine karşımızdaki insanlarla ortak alanlarda emek harcayarak beraber yaşamayı sürdürebiliyorsak ve bunun neticesinde de ortaya çıkan ürün, yani hem duygudaşlık hem diğer fikirsel, duygusal ya da insani değerler bakımından yeni şeyler ortaya koyabiliyorsak, işte gerçek sevgiye giden yolu da hem özel yaşamımızda hem de toplumsal alana açılan kapılarımızda ortaya koymuş olacağız. Şimdi ben burada on dokuzuncu bölüm birinci kısmını Scott Peck'in bir hastasıyla olan diyaloğundan hareketle e, tamamlayayım. Şimdi Scott Peck'in bir hastası var ve bunun e, aile içindeki ilişkileri toksik bir hal almış. Yani ne eşiyle hayatını paylaşıyor, ne çocuklarıyla hayatını paylaşıyor. İstediği zaman evine gidiyor, istemediği zaman gitmiyor. E, tamamen çocuklarına, eşine karşı ilgisiz bir tutum içerisinde ve karısı en sonunda diyor ki ya bu iş yürümüyor ve ben seni terk edeceğim. Şimdi bu birinci aşamaya geçiyor, ikinci aşamaya geliyor, üçüncü aşamada en sonunda terk ediliyor. Ve Scott Peck'e geldiği zaman Scott Peck durumu da bildiği için diyor ki sen bugüne kadar hiçbir çaba sarf ettin mi, emek sarf ettin mi, eşini anlamaya çalıştın mı, çocuklarını anlamaya çalıştın mı? Hayır. E peki sen diyorsun ki benim ilişkim bitti, ben bittim, yok oldum, işte hayatım karardı. Senin ilişkin yok ki zaten. Sen orada bir nesne gibi gidiyorsun, geliyorsun. Hiç kimsenin durumundan haberdar değilsin ve kendini merkeze alarak bir dünya kurmaya çalışıyorsun. Ve burada ilişki yok, burada sevgi yok. Onun için de ben bittim, öldüm demenin anlamı yok. Sen artık bunu kabullenmek zorundasın diyor. Fakat o ne diyor? Ben bir hiçim ve benim artık bir eşim yok, çocuklarım yok. Ben kim olduğumu bilmiyorum, onlarla ilgilenmiyor olabilirim ama onları seviyor olmalıyım. Onlar olmadan ben bir hiçim. Yani sonuçta takılmış bir şekilde ben bir hiçim, onlarsız yapamam şeklinde bir ifade kullanıyor. Ama onlarsız yapamam diyen insan ailesiyle gerekli ilgiyi, gerekli hassasiyeti göstermeden yaşamda sürdürebiliyor. Şimdi Scott Peck bunu söylediği zaman adam çok garipsiyor. Fakat belli bir süre geçtikten sonra adam başka bir kadınla tanışıyor ve o kadınla tanıştıktan sonra adamın ailesiyle olan bağımlılığı bitiyor. Bu ne anlama geliyor? Aslında bu adamın ilişkisi bir e, sevgi değil, bir değer dünyasına ait bir ilişki değil. Demin de dediğimiz gibi toksik bir ilişki ve karşısındakini tüketmeye dayalı bir ilişki. Kimi zaman ben sensiz yapamam diyen pek çok şeyin içerisinde Scott Peck diyor ki bunun aslında sorunlu bir ifade olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü kişinin kendini merkeze alarak karşısındakini tüketen bir ilişkiyi sürdürme çabası olarak görüyoruz. Ve e, yeni bir insanla ilişkiye başladığı zaman e, geçmişteki o çoluğunu çocuğun hepsini bir anda unutabiliyor. İşte sevgi ve bağımlılık arasındaki bana göre en belirleyici noktalardan bir tanesi de bu. Yani kişinin kendini merkeze alarak karşısındakini tüketerek, çoluğunu, çocuğunu, eşini, ailesini tüketerek sürdürdüğü bir ilişki biçimi ve bu ilişki biçimi sevgi değil, bağımlılık olarak ifade edilebilir. Şimdi ben bugünkü müzakeremi de burada bitireyim. Ee, sizler de sevgi ve bağımlılık arasındaki farka dair görüşleriniz olursa bunları yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Hepinize ilginiz, katkınız ve desteğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.